Resulullah Aleyhisselatü Vesselam öyle buyuruyor hadis-i şeriflerinde. Ne mutludur ki genç iken ihtiyarlamış gibi yaşayana. Bak, genç iken ihtiyarlamış gibi yaşayana. Ne üzülürüm ki ihtiyar iken genç gibi davranmaya çalışana. Buradaki şeyi anlamak lazım. İnce noktayı. Nedir bu? Ne mutlu ki genç iken ihtiyar gibi yaşayana demek şu ki ölümü her an hatırlayabilmiş, onun son zamanı gibi dünya zevklerine bir ihtiyar ne kadar uzaksa, mümin bir ihtiyar ne kadar uzaksa o genç de o kadar uzak olsun. Ne mutludur ona diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ama ne yazıktır ki, ne kadar üzülürüm ki ihtiyarladığı halde hevesleri ve hevası, nefis ve şeytan ile, şehveti ile meşgul olmaya yönelik ihtiyara çok üzülürüm ben diyor Peygamber Aleyhisselatü.